Aldım. Oba. Aldım. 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 Fatih, bu büyük, bu büyük. Oba. Helal. Oo. Aldım. Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine bir dere avında beraberiz. Avımıza çok güzel başladık. Çok güzel balıklar aldık. İki rapala bir kamış yedik. <laughs> Sıkıntımız büyük. Kamışı kırdım. Rapalaları taktım. Şu an kaşığa döndük. Kaşıkla av yapıyoruz ama pek kaşıkla çok fazla verimli değil, değil mi dostum?
Verim yok. Verim yok.
Aynen. Rapalalar iyiydi ama.
Rapalalar güzeldi. Bunlara güzel verimler aldım.
Rapalaları da bıraktık, kaldı burada artık. Evet Fatih'im, ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Kardeş bende bu sene bir şey var ya. <laughs> Bende yine balık yok ya la.
Kardeş ama yine aldın canım, bir tane aldın bıraktın yani.
Bir tane aldım canım.
Ha.
Aldım bıraktım. Saldım balığı. Hani küçüğü salla büyüğü gelsin derler ya. Vallahi yalan.
Olmadı mı? Olmuyor arkadaşlar.
<laughs> Olmadı mı olmuyor. Nasip meselesi ya.
Benim için yine güzeldi. Çok güzel aksiyonlar yaşadım.
Evet. Güzeldi.
Çok güzel kamış kırdım.
Çok güzel rapalaları koparttı.
Gitti. Evet gitti. Sağlık olsun ya, ne yapalım?
Sağlık olsun.
Önemli olan avımız.
Aynen öyle.
Av da güzeldi. Kolum ağrıdı. Var mı diyeceğim bir şey?
Rast gelsin. Rast gelsin arkadaş.
Rast gelsin kardeşim, hadi. Aldım. Oba. Evet.
Çok güzel.
Evet, ilk balığımızı aldık.
Bak ben buraya rapalayla o kadar atış yaptım. Dün gelmedi.
Ciddi misin? Hoppa. Evet arkadaşlar. Güzel bir gökal aldık. Sahtemiz. Oo, çok güzel. Aldım. Bıraktı. Yalnız sağlamdı ortak.
Aldım. Oo Fatih. Fena değil. Ufak ama aksiyon güzel.
Çok şey ortak balık. Güçlü kuvvetli balık.
Evet. Baksana nasıl almış.
Ya var ya. Bana rapala çevirttireceksin şimdi ya.
İyi de dostum şimdi iş yapan yem varken sen gidiyorsun. Kaşık atıyorsun. Tamam. Evet. Haydi bismillah. Oba aldım. Yo. Oynuyorum. Huhu. Gel koçum gel. Gel bakalım seni de çıkartalım. Aynı yerden.
Aç bakayım oğlum ağzını. Evet, aynı yerden iki balık aldık. Bir de üçüncüsünü zorlayalım bakalım. Üçüncüsü. Haydi bismillah. Helal. Fatih aldım. Fatih. Oo, çok güzel. Arkadaşlar böyle aynı noktadan 3 balık arka arkaya kolay kolay çıkmaz. Ama demek ki burada çok balık var. Balıklar da ürkmemiş. Evet, aynı yerden üçüncü balığı da aldım. Gayet güzel. Oo.
Güzel. Bilmem ben suya düştüm ya.
Hı.
Sami abi çopurdu çökünce balık çekti sanmış beni. Koşarak geldi yanıma.
Evet. Biraz çamurladık bunu ama. Şöyle çekelim. Aldım.
Benim balığı kırdığım bölge buralar ya.
Ha?
Benim buralar şu bölge diyorum, benim balığı kırdığım bölge.
He, ben de aynı öyle yapıyorum ortak.
Bak, sen de öyle yapıyor musun? <laughs> Yok yani şu gerçekten şu bölgeden şu yukarıya kadar balık yani zibil olması lazım.
Balık zibilde.
Önceden öyleydi.
Bunu bırakacağım ya. Bu biraz ufak.
Bak biraz değil mi?
Bu ufak. Hoppa. Hadi bakalım.
Benim kaşın yanına doğru.
<laughs> Olmadı mı?
Olmaz. Az kaldı biraz daha. Bakalım. Ya ucuyor mu?
Aldım. Fatih, bu büyük, bu büyük. Oba.
Oo çok güzel.
<laughs> Dur tosunum dur. Evet. Yeni renk.
Bu büyük dedin, ortak bu büyük dedin koşarken benimkini de kaptı. <laughs> Şöyle yan yana getirelim.
<laughs>
Mickey. Mickey fare.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ortak ben bunu salıyorum ya.
Vallahi o biraz ufakça.
Hı? Salalım. Haydi bakalım. Büyüle gel. Kamera kayıttaydı değil mi?
Evet.
Ben de aldığım bir işim çıkmıştı diyorsun.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Güzel bir av yaptık. Güzel kamışlar <laughs> kırdık. Sahteleri taktık. Kaybımız büyük ama balıklarımız güzel. Evet, yorulduk. Gidip dükkanımızı açacağız. Hafta içi. Heh.
Ben size video mu çekiyorum?
Ortağım işte geliyorum sana doğru ya. Of. Evet.
Saçlarımı da düzelteyim de yakışıklı çıkayım.
Evet. Saçlarını düzelt. Aman kardeşim saçlarını düzelt. Saçlar önemli.
<laughs> Yakışıklı çıkayım.
Evet Fatih'im, günün özetini alıverelim senden kısaca.
Tuttu, tutamadım. Çok aldı, bir aldım. Özet bu.
Sağlık olsun kardeş, ne yapalım?
Sağlık olsun, rast gelsin.
Aynen.
Bakarsın öğleden sonra ben tekrar gelirim. <laughs> Yok yok gelmem artık da. Haftaya artık ya. Haftaya şey bitti artık. Bugün haftanın son günü cuma. Cumartesi pazar zaten yasak. Haftaya inşallah bir gün yine geliriz. Güzel balıklar alırız.
İnşallah.
Bugün bir de hava çok şey olmadı böyle. Güneş kendini göstermedi.
Evet, hava kapalıydı. Biraz güneşli olsaydı aslında daha güzel balıklar alacağımıza inanıyordum ama yine de yeter ve güzel balıklar aldık.
Çok güzel balıklar olurdu evet. Güneş kendini göstermedi. Rast gelsin kardeş.
Eyvallah. Görüşürüz dostum.
Eyvallah.
Hadi kendine iyi bak.
Sütümü içeyim ben.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Sen gelmiyor musun?
Ben geleyim mi?